यहाँ अकेले का कर रहे हैं?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir tanıtım videosu ile daha karşınızdayım. Videoma başlamadan önce dizimiz final yapmasın diyenler, benim gibi düşünenler beğeni butonuna bassın lütfen. Gelecek bölümde Kuhu Show izleyeceğiz arkadaşlar. Kuhu, Büyük Hala ve hatta Kuhu'nun annesi Hansini ve diğerlerine bir dakika bile rahat nefes aldırmayıp bunalıma sokacaklar. Önce Rajeev banyodayken banyo kapısının arkasına Kuhu'nun eşyaları olan kolileri koyup Rajeev'in banyodan çıkmasını engelleyip Rajeev'i bayağı bir sinirlendirecekler. Sonra Sanjeev abisini kurtarıp banyodan çıkmasını sağlayacak. Ama Rajeev yine Sanjeev'e bağırıp çağıracak. Kuhu'nun annesi Rajeev ve Hansini'nin özel kullanım ikizlerin bir türlü uykuları gelmeyince cep telefonu ile birbirlerini arayacaklar. Kuhu'nun kızı annesinden şarkı söylemesini isteyecek. Rajeev'in kızı ise annesinin sesini telefondan dinleyip uykuya dalacak ve hatta Rajeev de uzun zaman sonra o ses ile uykuya dalacak. Telefonda Kuhu'nun sesini duyan Hansini yılanı Kuhu'ya kapat çeneni, iğrenç sesin var, uyuyamıyorum diye aşağılayıcı konuşma sergileyecek. Ama Kuhu Hansini yılanına yine ağzını payını verecek. Heyecanı dorukta bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Yeni bölüm tanıtımı hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu tarz tanıtımları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yeni bir tanıtım videosu ile tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.